Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyhan. Gördüğünüz üzere yeni bir konuğumla karşınızdayım. Kendisi benim ilham perim. O yüzden de çok önemli. İlham perim, willkommen.
Sana direkt şey diyeceğim. Hello. <laughs> İlham perisi bayağı iddialı oldu.
Öylesin. <laughs>
Ya, tabii ilham perisiyim ben arkadaşlar. Gördüğünüz üzere peri gibiyim.
Maşallah. Buyurun, söz sizin. Bir tanıtın kendinizi.
Ben kendim podcast çektiğimden beri insanların kendisini tanıtmasına ne kadar zorlandığını bildiğimden muhtemelen kendim de şimdi zorlanacağım. Ama ufak böyle toparlamam gerekirse ben Aylin Çiftçi, fotoğrafçı olarak biliniyorum. Aynı zamanda grafikerim. Bol bol seyahat etmemle ünlüyüm. <laughs> Ama genel olarak düğün çekiyorum, insan çekiyorum, aileler çekiyorum. Evet, böyle. Almanya'da hem Almanya'da hem de Türkiye'de yaşıyorum. Çünkü insanlar bunu şey yapamıyor. Nerede, ne yapıyor, ne ediyor belli değil ama iki ülkede de yaşıyorum.
Ama bütün eğitimini falan Almanya'da aldın.
Evet, Almanya'da aldım. 24 yaşına kadar Almanya'da yaşadım. Eğitimimi aldım. Burada doğdum, büyüdüm. Eğitimimi de burada tamamladım. Sonrasında Türkiye'ye git gel yaptım sürekli.
Okul falan okumadın mı burada? Peki ben
Hayır, aslında çok istiyordum ama hiç öyle denk gelmedi yani.
ne istiyordum burada? <laughs> Herkes Avrupa'yı isterken.
Neyse, Mimar Sinan'ı istiyordum mesela. Mimar Sinan olabilirdi.
Ya.
Evet ama şöyle yani istiyordum derken hani of ya hani öyle Türkiye'de okusam nerede okurum? Aa, Mimar Sinan'da okumak isterdim.
Hı.
Hani öyle bir şey vardı ama hani böyle yapayım edeyim bir gayretinde değildim yani.
Şimdi ben şeyi çok merak ediyorum. Şimdi sen bütün ilkokuldan yüksek eğitimine kadar hep Almanya'da eğitim gördün. Peki bu siz Almanca okumayı söktüğünüz zaman küçüklükte otomatikman Türkçeyi de mi söküyorsunuz? Yoksa Türkçe ayrıca bir eğitim mi alıyorsunuz?
Şimdi şöyle kendi ailemden ben yola çıkayım. Benim annem Türkçe ve Türkçe konuşmamıza çok önem veriyordu. Ve evde yani ben ilk herhalde şöyle oldu. İlk Türkçeyi öğrendim çünkü evde Türkçe konuşuluyor. Annem şöyle diyordu. Zaten okul döneminde Almanca öğreneceği için ilk önce Türkçeyi öğrensin. Ve buradaki doktorlar da öyle tavsiye ediyorlar. Hani siz ana dilinizde konuşun. Sonrasında o çocuk onu zaten alacak gibisinden. O yüzden ilk Türkçeyi öğrenmişim ama ben hatırlamıyorum tabii ki. Sonradan Almanca eklenmiş. Ama bunu da hatırlamıyorum çünkü küçüktüm. Hani bana sanki böyle hep ikisini aynı anda biliyormuşum gibi geldi yani.
Zaten 3 yaşında başlıyorsunuz değil mi?
Evet, 3 yaşında kreşe başlıyoruz.
Anaokulu.
Herhalde 3 yaşında Almanca öğrenmeye kreşte. Belki daha öncesinde annemler falan alıştırdıysa birkaç kelime biliyorumdur kesin ama sonrasında herhalde bence kreş zamanında Almancayı da öğrendim.
Ama peki Almanca okumayı öğrendin değil mi?
Okuma olarak.
Tabii tabii. Yani okumayı Almanca olarak öğrendim.
Türkçeyi ama çok farklı yani. Onu çok <laughs> merak ediyorum. Yani Türkçe kelimeler
Aslında bence şöyle, Türkçe okuması aslında çok kolay. Çünkü Türkçe'de neyi nasıl yazıyorsan öyle okuyorsun. Yumuşak G'yi saymıyorum. Hani Ç var, C, her şey. Mesela Fransızca'da bir şey yazıyorsun, bambaşka okuyorsun. Almanca'da da var o tarz harfler. Ama Türkçe o yüzden çok kolay geldi bana. Bir de ben aslında şunda zorlandım. Türkçe okumaya başladığım zaman kelimeleri anlamadığım için hani ay bu ne demek, orada zorlanıyorum. Mesela 2 satır okuyorum ama 2 saat düşünmem lazım ne demek istedi acaba diye. O yüzden Türkçe kitap hiç okumayı istemiyordum. Sonra annem bana sözlük aldı. Bilmediğin kelimelerin sözlük açılımına bak dedi. Ben sözlükle birlikte okumaya başladım. O yüzden hani harf nasıl okunuyor vesaire vesaire onları hep öyle öyle çözdüm ama annemin katkısı da büyük yani burada. Hani o nasıl?
yani şey yapmadım. Bir okul, bir öğretmen değil. Kendin
Evet, kendim. Ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada Türk okulları vardı. Benim zamanımda, öyle söyleyeyim. Benim zamanımda buradaki Türk okulları ne yazık ki eğitim açısından çok öyle verimli değildi. Hani öğrendiğimiz şeyler küçük küçük böyle ne bileyim kreşte söylenen türküler, süt içtim dilim yandı gibi. Sonrasında ben bir de Türk okuluna gitmeyi reddettim.
Hmm.
Çünkü neden? Çünkü öğretmen küfür ediyordu.
<laughs>
Ama belki küfür dediği de işte eşşoğlu eşek, geri zekalı falan filan ve bu benim için çok büyük bir küfürdü o zamanlar <laughs> yani.
Ama denmez yani.
Ve ben öğretmene şey demişim, öyle denmez demişim. <laughs> Sonra da tabii ailem de bunu fark edince bir daha annem hep Türkçe kitaplar falan almaya başladı. Öyle öyle ikisini hep böyle hem Almanca hem Türkçe okuya okuya öyle çözdüm. Gramerini çok çok sonradan çözdüm ama.
Hmm. Ama zaten bildiğin için bence ek bir dil daha bilince gramer öğrenmek daha kolay oluyor. Bizim yani Türklerin gramer bilmemesinin tek nedeni başka dil bilmemeleri. <laughs> Başka dili öğrenseler o dil bilgisi olayını çok rahat çözeceğiz ben. Ben ona inanıyorum. <laughs> Bence sen o yüzden rahat çözmüşsündür. Bir de sözlüklerle aran iyi bak senin. O zamandan beri demek ki.
Ama dediğim belki işte sözlük okuduğum için olabilir. Ben mesela hala daha alırım sözlük bakarım işte şu nereden gelmiş, ne anlama geliyor, eş anlamı ne, zıt anlamı ne. Ama çocukluğumdan bir hobi diyebilirim yani.
Çok güzel bir hobi çünkü sözlük için, sözlük okumak için, ansiklopedi okumak için şey derler. Hani beynin çekmecelerini düzenlemek. Yani bir kelimeyi biliyorsun, o cümle içindeki şeyden çıkarabiliyorsun anlamını ama bu ne demek diye sorunca böyle <laughs> kalıyorsun. Ya ben bunu biliyorum ama açıklayamıyorum. Ama o raflar düzgün olunca işte onları da rahat açıklayabiliyorsun. Güzel oluyor bence.
Evet, evet, doğru.
Bak canım sözlük okumak çekti.
Sana bir sözlük hediye edeyim ben o zaman. <laughs>
Bu arada sen dört dil biliyorsun. O kadar mütevazı gülüyorsunuz ya.
Dört dil biliyorum.
Değil mi?
Fransızca, Almanca, Türkçe ve İngilizce.
Yani senin için çok mu kolay? O yüzden mi biliyorsun? Yoksa? <laughs>
Ya hayır, şöyle, ya dile yatkınlığım var muhtemelen. Yani dediğim gibi ben çok böyle matematik, fizik falan filan öyle hiç bana zor geliyordu. Hala daha zor geliyor. Ama dil konusunda meraklıyım da aynı zamanda ve hoşuma da gidiyor. Yatkınlığım da vardı. Çünkü dil biraz böyle ezber üzerine ya. Ve mesela Fransızca bambaşka bir grameri var. Almanca'nın çok zor bir grameri var. Almanca yani o Almanca öğrenmek çok zor. Yani ben sonradan öğrenenlere bravo diyorum. Türkçe zaten ana dilim. İngilizce de, hayır, bunların hepsi okulda gelişti.
Hmm.
Okulda da ya Fransızca ya da başka bir ders alacaktık. Ben de Fransızcayı tercih ettim. Öylelikle gelişti yani.
Okul eğitimiyle yani öğrenebiliyorsunuz bu dilleri. Evet.
Evet, evet. Yani şöyle, öyle olması gerekiyor ama Türkiye şartlarına göre ne yazık ki demem gerekiyor. Evet, yani aslında bu okul eğitiminde senin 3 dil alabiliyorsun yani.
Ya,
3 dil alabilmen gayet doğal bir şey.
halledeceğiz, biz de yapacağız ya inşallah. <laughs> Çünkü biz çekirdek İngilizce görüyoruz ama mezun oluyoruz, konuşamıyoruz.
Ya
Bir iki kelime biliyoruz, o yetiyor bize. <laughs> Go go go.
<laughs> Taksim. O espri yapmak istemiyorum, hayır.
Ama özlemiştik.
Fransızcayı falan filan geçtim ama İngilizce gerçekten artık olması gereken bir şey. Çünkü her anlamda İngilizce, yani herkes, yani dünya dili oldu zaten. Ve her yerde seni bir şekilde kurtarıyor. Ha, ben de İngilizceyi ben ayrıyetten yabancı dilde okudum. Yani yabancı dil okuduğum için bu tabii daha da güçlendi ama uzun bir süre konuşmadığın zaman unutuyorsun ama hani en azından gittiğinde hani bu derdimi anlatacak kadar İngilizce bilmek bence önemli.
Evet, tabii ki önemli yani. Hiç Türkiye'de okusaydın nasıl olurdu hayatını düşünüyor musun? Mesela diyelim ki annenler dönmüştü. Sen ilkokuldaydın. Döndüler ve burada eğitim aldın, burada yaşadın. Muhtemelen Çanakkale'de mi olurdun? İzmir'de mi olurdun?
Muhtemelen Çanakkale'de olurdum. Çanakkale'nin eğitim sistemi de güzel bu arada. Çünkü küçük ya.
Hmm.
Galiba büyük şehirlerde bu daha zor. Benim gözlemlediğim o. Şöyle düşünüyorum. Muhtemelen ailem yüzlerce, binlerce para dökmek zorunda kalacaktı iyi bir eğitim alabilmem için.
Şimdi kendi kuzenlerime bakıyorum. Bir kısmı devlet okuluna gitti, bir kısmı özel okula gitti. Şeye ben hep üzülüyordum. Ya okul sonrası kuzenlerimden biliyorum hep işte dershaneye gidiyorlar.
Evet.
Bitmiyor. Yani sen sabah bir uyanıyorsun akşama kadar. Ve bu benim mesela çok garibime gidiyordu. Almanya'da böyle bir şey yoktu. Ben şimdi şu anki sistemi kastetmiyorum. Şu anki eğitim sistemi birazcık daha değişti. Benim zamanımda sabah 7'den 12-1'e kadar, haftada iki kez de 3'e 4'e kadar derslerimiz oluyordu. Ve sonrasında gerçekten vaktinde oluyordu yani kendine ayırabileceğin vaktin oluyordu. Ve hatta ben matematik için dershaneye gitmiştim. Düşün o kadar kötü <laughs> matematik.
<laughs>
Ve öğretmenim demişti ki aslında dershaneye gitmesine gerek yok. Buradaki aldığı eğitim ona yeterli olması gerekiyor. Bunu unutmuyorum mesela. Hani o yüzden Türkiye'de nasıl bir eğitimim olurdu? Eleştirmek istemiyorum açıkçası.
Tamam. Peki şunu söyleyeyim. Gene aynı mesleği mi seçerdin sence? Gene güzel sanatlar mı okurdun? Ya da sanki böyle rehber falan mı olurdun? Gene yurt dışına mı <laughs> atardın kendini?
Ya yabancı dil okurdum. Şöyle söyleyeyim, ya yabancı, çok tuhaf olacak şimdi, ya yabancı dil okurdum, ya edebiyat okurdum ya da yine güzel sanatlar okuyabilirdim muhtemelen.
Senin edebiyata bir yatkınlığın var zaten yazılarından. Bir edebiyatçı.
Eğer güzel sanatları zaten kazanamasaydım Alman edebiyatı okuyacaktım.
Bu arada Alman edebiyatı demişken Alman edebiyatını hani dedin ya çok zor diye. Ve kitapları da böyle hani bizde lay lay lam kitapları olur ya böyle biz çiftlik diyoruz, yemelik, çerezlik falan. Ama Alman kitaplarında böyle bir şey yok diyorlar yani. Hani çok ağır, ağır bir dili var romanların. Bunlar günlük şeyi söylemiyorum. İşte Goethe'yi falan söylemiyorum. Diğer normal. Hiçbir popüler şeyleri yok bunların. Popüler bestsellerleri çıkıyor ve tükeniyor.
Ya var var yani şöyle, aslında ben hep şunu söylüyorum. İnsan her yerde insan, edebiyat her yerde edebiyat diyemeyeceğim ama burada da ağır romanlar var, ağır bir edebiyat da var ama hafif de var. Ben bazen böyle kafam dağılsın diye roman okurum. Hani böyle okuması kolay, yazı dili de var. Ama gerçekten iyi bir kitapsa dili bir tık daha nasıl diyeyim, statü olarak bir tık daha yüksek oluyor. Ama bazen de bestseller'lara diyorum ki yani bunu nasıl insanlar bestseller yapabilmiş diye biliyorum yani. Hani değişiyor gerçekten. Ama bestseller zaten satışla alakalı bir durum.
Evet. Peki sen şimdi Stefan Zweig okuduğun zaman Almanca okuyorsun, öyle mi?
Evet. <laughs> Almanca yok.
Türkçesi bile çok karışık ya. Almanca okuyorsun. Yani düşünemiyorum. O işte ağır kısma giriyordur herhalde. Onun dili nasıl?
Ben o dili seviyorum. Ben o dili liseden beri Sana buradan şimdi bir kitap getirebilir miyim? Lisede yazdığımız, şey yaptığımız bir... <laughs> Nasıl yapıyor YouTuber'lar? Böyle mi yapıyor? <laughs> Bu benim.
Ama Aylin o Çince yazıyor onun üstünde. <laughs> Pardon.
Çince de biliyorum. <laughs> Yok, hayır. Bu Goethe'nin yazdığı Egmont eseri. Ve bunu okulda zaten şöyle analiz ederek, bak bunları hep okulda ben şey almışım, not almışım, tamam mı? Görebiliyor musunuz notları bilmiyorum.
Hmm,
Ve mesela bir sözünden ne demek istediğini, bu sözün hangi kelimeye eş anlamlı olduğunu böyle böyle yazarak veya analiz ederek sen zaten öğreniyorsun yani bu dili.
hmm.
Hani yatkınlığın varsa da ilgi duyuyorsan da, şimdi Almanca olduğu için pek bir anlam ifade etmeyecek belki ama mesela demişim ki burada çok şiirsel bir yazı var ve o şiirsel yazıyı işte bölüyorsun, parçalıyorsun ve parçaladıktan sonra o kelimenin ne anlama geldiğini, ne demek istediğini vesaire böyle böyle o yazı diline aslında alışıyorsun. Ben annemle böyle bir kitap okumuştum. Ben de okudum, annem de okudu. Annem mesela zorlandı çünkü annem Türkiye'de eğitim aldı. Almanya'da o eğitimi alsaydı bu dili nasıl çözmesi gerektiğini de öğrenmiş oluyordu yani. Ha, bunu şimdi herkes bilmiyor ama benim yatkınlığım ve ilgim olduğu için de ben daha çok üstüne gittim.
Yani tam bunu soracaktım. Yani bu kitabı işte bu tarz çalışmayı bütün kademe mi yapıyor diyecektim. Ama hepsi yapmıyor herhalde. Özel ilgisi olanlar.
Hepsi yapıyor da yatkınlığın varsa daha çok üstüne gidiyorsun. Mesela bununla ilgili kompozisyon yazıyorduk. Bunu okuyorsun. Ondan sonra diyor ki şu şu sayfayı, şu şu sayfadaki şeyi açıkla. Bu zamana göre yorumla diyor. Sen de o zamana göre yorumluyorsun. Ama bu şeyle alakalı işte matematikte bunu yapamıyorum mesela. Aynı dersleri alıyoruz. Birisi de edebiyatta bunu yapamıyor. Ama o eğitimi alıyorsun, öyle söyleyebilirim.
Şu anda videomu kesmek durumunda kalıyorum. Çünkü beklediğimizden uzun sürdü sohbetimiz. Aktı gitti. O yüzden burada videoya son veriyorum. Ben diğer videoyu hazırlarken siz de umarım zevkle videoyu izler, yorum yapar ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.